Evet, e, bugün köy
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Merkez ilçeye bağlı köy muhtarları ile üç grup toplantısı yaptı. Yapılan toplantıya Ağveren Köyü Muhtarı Orhan Yıldırım, Karagöl Muhtarı Abuzer Arık, Tekpınar Muhtarı Abuzer Büyükkaya, Durukaynak Köyü Muhtarı Aziz Tanrıverdi, Küllü Muhtarı Abdurrahman Can, Güneşli Köyü Muhtarı Rıza Çalı, Kındırali Köyü Muhtarı Hüseyin Bilgiç, Büklüm Köyü Muhtarı Mustafa Yıldırım, Yeniköy Muhtarı Faik Yıldırım, Şerefli Köyü Muhtarı Mehmet Taşar, Kayacı Köyü Muhtarı Haydar Özdemir, Davuthan Köyü Muhtarı Abidin Koca, Yarmakaya Köyü Muhtarı Mehmet Adak, Bağdere Muhtarı Hüseyin Çalış, Börgenek Köyü Muhtarı Hasan Ünalan iştirak etti. Toplantıda iki bin yirmi yılında köylerde yapılan hizmetler ve iki bin yirmi bir yılında yapılacak çalışmalar istişare edildi. Toplantıya İl Genel Meclisi üyesi Mehmet Kılınç ve Yerel Yönetim Başkanı Ömer Dicle de hazır bulundu. Toplantıda açıklama yapan Alkayış, önceliklerinin altyapı, içme suyu ve kilitli parke taşı hizmetlerini sağlamak olduğunu aktardı.
muhtarlarımızla üçüncü grup olarak görüşüyoruz. Ben Ağveren, Karagöl, Tekpınar, Durukaynak, Külüm, Güneşli, Çokpınar, Büklüm, Yeniköy, Şerefli, Çimenke, Kayacık, Davuthan, Yarmakaya, Bağdere, Börgenek, Payamlı ve İnceköz muhtarlarıma çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Buraya kadar geldikleri için. Ee, tabii bizim bu bölgeye e, İl Encümenimiz Sayın e, Mehmet Kılınç e, hizmet götürmek için geceli gündüzü çalışıyor. Kendine teşekkür ediyoruz. Yine e, Başkan Yardımcımız Ömer Dicle abimiz muhtarlarımızla diyalogumuzu sağlıyor. E, mümkün olduğu kadar il özel idaremiz üzerinde bütün köylerimize hizmet götürmeye gayret gösteriyoruz, göstereceğiz. E, özellikle bizim klasik, e, öncelikli hizmet ağımız altyapı, yani kanalizasyon, içme suyu ve kilitli parke. Bu noktada belli bir aşamaya geldik e, ve merkez ilçede biz e, uzun süredir tamamında çöp toplamaya, köylerden çöp toplamaya çalışıyoruz. Bu noktada da belli bir aşamaya geldik. E, eksiklerimiz var. Bunları inşallah süreç içerisinde tamamlayacağız. Muhtarlarımızı dinledik. iki bin yirmi yılı geride kaldı. iki bin yirmi bir yılını planlıyoruz. Devletimizin, il özel idaremize Ayırdığı bütçeyle köylerimizde yaşayan vatandaşlarımız, yurttaşlarımıza inşallah hep beraber yardım edeceğiz. Muhtarlarımıza çok büyük önem veriyoruz. Sürekli diyalog içinde olacağız, oluyoruz. Çünkü onlar vatandaşın hizmet kapısının ilk basamağı. Bir köyümüzde vatandaş ne talep ederse önce muhtara gider. Dolayısıyla muhtarlarımızla ne kadar diyalog içerisinde olursa hem vatandaşımız seri olarak hizmete kavuşur, hem de vatandaşın ihtiyacı en kısa şekilde halledilir. Muhtarlık müessesesi de son dönemde özellikle bu son seçimde bayağı popüler oldu. E, muhtarlarımızın özlük hakları belli bir hale duruma getirildi. E, imkanları genişletildi. İnşallah bu daha da artacak. Memleket bizim memleketimiz. E, el ele vereceğiz, gönül gönüle vereceğiz ve vatandaşımıza hizmet etmeye çalışacağız. Ben muhtarlarıma çok teşekkür ediyorum. E, ayaklarınıza sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Biz teşekkür ederiz.